Evet.
Evet. Müsabaka başlıyor. Özcan'ın vuruşuyla Özcan vurdu.
Başlıyor. Şut.
Defanstan dönen top.
Çetin şutu. İkinci şut gelir mi Çetin'den? İkili mücadele. Kalede kaldı top.
Oo. Bir sakatlık var.
Sakatlık var orada. İkili mücadelede, havadaki ikili mücadelede.
Sevgili Özkan.
Evet, oyun başlar.
Çok güzel müdahale yaptı. Evet.
Çetin şut ve top ağlarda.
Bir şut top ağlarda.
Top ağlarda
Evet, Ünsal'ın golüyle 1-0 öne geçiyor 1881 Ata Master.
1-0 önde. Ata Masterler önde.
Evet, Ünsal'ın golüyle 1-0 önde 1881 Ata Master.
1881 atış verildi. Şut ve top ağlarda.
Bir şut, evet, 1-1 oldu.
Ve top ağlarda 1-1. Hemen karşılık verdi Akıncılar.
Özcan Dursun'un golüyle durum 1-1.
Hemen karşılık verdi. Ve atış verildi. Çetin şutu. İyi vuruş gelmedi.
Çok kötü bir vuruş.
Dışarıda. Oyun başlar. Taç atışı hemen kullanıldı. Çetin şut.
Bir kafa.
Son anda savunma Çetin'in vuruşunda dışarıda.
Son anda kaleci.
81 atak geliştirirken Akıncılar'da kaldı top. Faul Akıncılar kullanıyor.
Şimdi bir serbest vuruş kullanıyor. Durum 1-1. Özcan vurdu.
Serdal oyunla elle hareket kazandırdı. İkili mücadele, taç atışı. İyi pozisyon, son anda kaleci.
Bir şut korner.
Son anda kaleci. Korner. Korner atışı kullanıyor. 81. Out. Hemen oyuna başladı. Şut. Hızlı çıktı.
Evet.
Çetin. 81 hızlı çıktı.
Sağ kanattan bir atak.
Şut.
Şut. Korner.
Korner. Direkt dışarıda. Dışarıda.
Çetin'in şutu dışarıda. Evet, topun arkasında oyuncular, atış verildi. Şut olmadı.
İyi pas. Gol pozisyonu.
İyi pas. Bu pozisyonu değerlendiremedi. 81. Şimdi şut, kaleci köşeden çıkarttı.
Çok güzel vuruş, çok güzel kurtarış.
Korner. Şimdi atağı var 81'in.
Bir pozisyon.
Çetin pozisyon, iyi pozisyon yakaladı 81.
Karambol.
Kaleci elini alabilir orada ama
Özcan uzaklaştırdı.
bu pozisyonu uzaklaştırdı. Tehlikeli pozisyonu Akıncılar derken 4 saniye içinde o sarı bayraklardan dışarı çıkartmadıkları için Akıncılar daha tecrübesiz bir takım.
Yine 4 saniye kuralı. Evet, tüm oyuncular tekrar topun arkasında olacak.
Evet, atış gerçekleşiyor.
Düdük bekliyoruz.
Ceylan direkten döndü Ceylan'ın vuruşunda.
Bir şut direkten döndü. Özcan kontratak olabilir mi? Özcan gidiyor.
Akıncılar atağı topu ezdi orada.
Özcan gidiyor.
Şut Serdal.
Şut kaleci.
Bir sakatlık var, oyun durdurdu Sayıl orta hakem. Elle hemen oyuna hareket kazandırdı. Savunmada kafa vuruşu direkt dışarıda. Çetin şut, kaleci çok iyi kurtardı Erol Samancı.
Şut kaleci.
Erol pası kısa düştü. Akıncıların atağı
Orhan.
Orhan Dehmen.
Orhan.
Orhan çok bekledi orada.
Vurabilir mi? Orhan yine top Orhan'da.
Erol'la mücadelesi taç.
Tak. Evet, 1-1-2 devam ediyor. Özcan vur.
Şut şansı vermedi 81.
Yapamadı.
Kalecide kaldı. 81 Erol'la
Sayın Özkan. Şut. Out.
iyi bir vuruş gelmedi Erol'dan.
Orhan Demen aldı topu.
Orhan'la atakta Akıncılar.
Orhan'dan güzel bir pas.
Şut gelir mi?
Şut.
Savunma. Bakalım. Çetin araya girdi derken ilk yarı sona erdi.
Evet, hakem Sayın Özkan maçın ilk yarısını bitiren düdüğü çaldı.
İlk yarı sonucu.
İlk yarı skoru 1881 Ata Masterlar 1, Akıncılar Masterlar 1.
Evet, maç ikinci devre başlar.
Evet. İkinci yarının ilk düdüğü.
Atış verildi. Şut
Bir şut. Korner.
kornerde. Evet, korner ön direk.
Bakıyoruz tekrar korner.
Bir korner daha.
Atış verildi ön direk. Şut kalecide kaldı.
Bir şut daha kalecide kaldı. Kontratak olabilir mi?
Serdal çıktı aldı. Hemen elle oyun hareket kazandırdı. 81 atağı. Çetin. Çetin. Çetin şut. Çıkmaz top. Evet, Ceylan topun başında. Atış verildi.
Ceylan topun üstüne geldi. Şut. Bu tür pozisyonlarda topun altına gelince arka tarafta top kendini buluyor. Bir pozisyon daha.
Müthiş pozisyon ve top ağlarda.
Şut ve gol! Akıncılar Master'lar 2-1 öne geçti.
2-1 önde Akıncılar.
Golün sahibi 23 numarasıyla Yavuz Küçüksoy.
Evet, golden sonra
Ünsal Korkmaz topun başında. Şut, kaleyi çıkardı.
şut kaleci çıkarttı. Kısa düştü Erol'un verdiği pas.
Bir pozisyon daha olur Akıncılar adına. 1881 Master'lar Erol topu çıkardılar.
Erol tek top çıkarttı. Top dışarıda.
Ben buradan
Üst direkten dönmüş top. Serdal paslaşarak oyuna başladı.
Akıncılar 10 numarası Özcan'la gole çok yaklaştı. Fakat kaleci topu gole izin vermedi. Bir atak daha olabilir mi? Orhan Dehman. Evet. Özcan vurdu.
Dışarıda Çetin dışarı.
Kullanıyor. Bir şut, kaleci yine kurtardı.
Şut kaleci. Kaleci Erol'un vuruşunda gole izin vermedi. Seken top son anda Serdal.
Kontratak şansı kaleci.
Son anda Serdal düşerken taç Serdal kısa düştü. Gelişine şut.
Bir şut kaleci.
Serdal'da yine kaldı top. Çetin. Çetin istediği şutu çekemedi.
Özcan. İyi pas.
Paslaşma yerini bulmadı Akıncılar'da.
Şimdi bir kontratak. Vurur mu? İyi bir pas.
Çok açıldı top Erol. Dışarı çıkarttı. Gelişine şut. İyi şut geldi.
Korner.
Çetin'den savunmaya çarpan top dışarıda.
Dakikalarda
Tekrar korner atışı. Savunma dikkatli.
Orhan Dehman iyi bir pas.
Orhan.
Kaleci karşı karşıya. Vurur mu?
Ve top ağlarda.
Skor 3-1. Skor 3-1. Akıncılar 3 81.
Farkı ikiye çıkartan golü attı Akıncılar Masterlar.
1881 Ata 1.
Durum şu anda 3-1. Tamam.
Şut savunma barajdan döndü.
1881 Masterlar hızlı başladı fakat bir pozisyon daha kaleci mükemmel kurtardı.
Son anda Serdal uzandı, topu kornere çeldi.
Akıncılar Masterlar bakalım farkı açabilecekler mi?
Serdal uzun oynadı. Gültekin pası
Sonra oyunun şekli biraz değişti, rengi değişti. Bir pozisyon daha. Şut gelir mi? Kalecide kalıyor.
geçmedi.
Bir pozisyon Orhan Mehman vurdu.
Orhan şut kalenin dibinden dışarıda az farkla.
Aslan out.
Evet, 81, 1881 Ata gol atışı kullanıyor.
Ünsal geldi. Vuruşu kaleci çıkardı.
Kaleci son anda çıkarttı korner.
Bir korner.
Ön direğe orta, yakın mesafe out. 4 saniye kuralıyla
Orta sahadan bir şansı. Evet. Bir pozisyon kaleci aldı.
paslaşarak kullanmak istedi ama
Bir pozisyon çok güzel kafa kaleci aynı mücadele kurtarıyor.
son anda harika pozisyon.
Bir kural hatası.
Kural hatası 4 saniyede kullanmadığı için top
Orhan alır bu topu. Evet, Orhan oynadı bu topu. Bir çalım.
müthiş mücadele orada.
1880 Ata Masterlar geliyor.
3-1 önde Akıncılar.
3-1.
Gültekin
Akıncılar Masterlar üstüne devam ediyor. Bir şans daha out.
dışarıda. Şut out.
Bir şans daha tekrar out. Ve maçın son düdüğü geliyor. Akıncılar Masterlar 3, 1881
1.
Ata Masterlar 1.
Evet.